Peygamberden sonra genellikle siyasi çekişmelerin sonucunda ortaya çıktı. Yani sahabeler arasındaki güç kavgaları, güç savaşlarının sonucunda ortaya çıktı. Ve her taraf Ali'nin taraftarları kendilerini haklı çıkarmak için peygambere atfettiler. Peygambere sözler atfettiler. Muaviye taraftarları peygamberlere başka sözler atfettiler. Zaman içerisinde çıkan sosyal sorunları peygambere atfettikleri sözlerle bertaraf etmeye çalıştılar. Ve kendilerini haklı çıkarmak isteyen herkes peygamberi kullandı. Bunun yanı sıra Yahudilikten Müslümanlığa geçenlerin ve Yahudilerin telkinleriyle, yani İsrailiyat dediğimiz etkenlerle de hadisler üretildi. Ve bunlar öyle ki 1 milyon veya 2 milyon uyduruk sözün dolaşıma girmesine yol açtı. Gel gelelim, gel zaman git zaman Buhari isminde bir kurtarıcı geldi ve bu putperestlerin beklenen kurtarıcısıydı. Putperestler Kur'an'la tatmin olmuyordu ve nihayet kurtarıcıları gelmişti ve bu Özbekistan'dan gelmişti, Arabistan'dan da gelmemişti ve beklenen kurtarıcı Arap Yarımadası'ndan değil, Asya steplerinden, Asya bozkırlarından zuhur etmişti. Ve öyle bir tulu etmişti ki bu çok önemli bir kurtarıcıydı. Putperestleri bu kafa karışıklığından kurtaracaktı. Ve diyecekti ki bu söz peygambere aittir. Benim süper bir aklım var. Ben bir ay gidip gelebiliyorum. Bir ay at sırtında bir hadis için gidiyorum. Bakın ben çok şey, bu uğurda ne kadar çaba gösteriyorum. Bu kişi sahtekardır. Bunun sözüne inanmayın. Ebu Hanife'den asla hadis nakletmiyorum. Çünkü Ebu Hanife küfrün başıdır. İmam-ı Azam'dan bahsediyor Buhari. Ve Buhari'nin uygun gördüklerinin hadislerini putperestler kurtarıcılarından kabul ettiler. Uygun görmediklerini de kabul etmediler. Buna mecbur kaldılar. Ve beklenen kurtarıcıları onları nihayet kurtardı. Ama nasıl bir kurtarış? Öyle bir kitap yazdı ki içerisinde Kur'an'la çelişkiler var. İçerisinde, kendi içerisinde çelişkiler var. Peygambere en ağır iftiralar var. En ağır hakaretler var. Onu bir pedofili, bir zalim olarak tasvir eden bir kitap. Ve putperestlerin kurtarıcısı oluyor Buhari.
<laughs> İşte böyle bir din. Ve Rabbimize hamdolsun biz de bu dinden Rabbimiz bizi kurtardı. Gece tefekkürü akşam namazıyla başlıyor. Evet, akşam namazıyla başlıyor. Çünkü gece akşam namazıyla başlar. Akşamla başlar. Ve şafak namazına kadar devam eder. Mısırlı birinin Arapçadan İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş kitabı kabul eden sizsiniz. Tamam. Biz zanna mı uyuyoruz? Rabbimiz Kur'an tercüme edilmesi gerekir diyor. Ayetleri okursanız maalesef Kur'an'dan bir haber olduğunuz ve bu uyduruk sözlere kafanızı soktuğunuz için Kur'an'ın tercüme edilmesi gerektiğini görmüyorsunuz. Diyor ki biz onu acemi bir dilde indirseydik onların inanması mümkün değildi. Arap, acemi olmayana, Arap olana acemi bir kitap mı? Ayetin manasını söylüyorum yani aklımda kaldığı kadarıyla. Yani burada diyor ki siz Arapsınız, size bir acemi kitap getirseydik inanmayacaktınız. Yani bu şunu gösteriyor. Kim Kur'an'ı okuyorsa kendi dilinde okumalı. Kur'an tercüme edilmeli diyor. Şimdi biliyorsunuz bu insanlar Kur'an'ın okunmasından son derece rahatsızlar. Mutlaka bir tefsir isterler. Mutlaka yanında hadis kitabı isterler. Çünkü rahatsız oluyorlar. O yüzden biz sonuçta Kur'an'ın mesajına muhatabız. Ha, dil geçişlerinde bazı eksikler olabilir. Olabilir. Ama bu hidayeti etkileyecek düzeyde değildir. Dolayısıyla bir dilden başka bir dile, ondan da başka bir dile çevrilmiş bir kitap örneği vardır. Ve bu mesajın esasına, özüne, anasına zarar vermiyorsa bu gayet güzeldir. Ve güzelliklerini de görüyoruz. İnsanlar bu vesileyle şirkten kurtuluyorlar. Bu vesileyle 19 mucizesini görüyorlar ve teslimiyete giriyorlar, ruhlarını büyütüyorlar. Bunun bir zararını ben görmedim şahsen. Ama ben hadislerin çok zararını gördüm. Bir sürü insan öldürüldü. Bir sürü insan öldürüldü. Bu uyduruk hadisleriniz yüzünden. Bir de hadislerin Arapçasını da okumuyorlar. Hadislerin tercümesini, Türkçe tercümesini okuyorlar. Ama Kur'an diyor hayır, Kur'an tercüme edilmez. Tercümeler Kur'an değildir diye. Yani Kur'an'ın üstünü kapatmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Mezhepler nasıl ortaya çıktı? Doğruluğu nedir? Şimdi Peygamberden sonra bir asır, 1,5 asır içerisinde çok ciddi tartışmalar, çok ciddi fikir ayrılıkları meydana geldi. Her kafadan bir ses çıkmaya başladı.
Ve bu her kafadan çıkan seslerin her birisi ayrı bir din meydana getirdi. İnsanlar artık daha bilgili insanların böyle eteğine yapışmaya çalıştı. Şafi daha bilgiliydi. Tabii ki muhtemelen Kur'an'ı daha, yani Arapçası iyiydi. İşte etraftaki uyduruk sözleri ezberlemişti. Ve sürekli hüküm veriyordu. İşte bu şeyin hükmü budur. Gidip soru soruyorlardı. Kendinden emin şekilde muhtemelen öyle düşünüyorum yani. Bu şeyin hükmü budur diye herkese hüküm dağıtıyordu. Yargı dağıtıyordu. Ve Şafilik bu şekilde çıktı. İmam-ı Azam'ın konusunda açıkçası biraz şeyim var. Yani oraya bir şerh koyuyorum. O kişinin